Ve işte en kritik yara. Bu yolculukta sana en çok kim ihanet etti biliyor musun? Kaçan değil. Sen ettin. Kendi sınırlarını çiğnedin. Kendi hayırlarını yuttun. Sırf o kalsın diye, kendi standartlarını yerle bir ettin. Kendi mutluluğunu feda ettin. Kendi kendini terk ettin. İçsel çalışma, başkasının seni seçmesini beklemek değil. Senin aynada durup kendini seçmendir. Ne olursa olsun, bir daha asla kendi sınırlarımı senin için çiğnemeyeceğim. Ben kendime geri dönüyorum dediğin an, şifanın başladığı andır. O boşluk, bir ceza değil, bu üç ameliyatı yapmak için sana verilmiş kutsal bir fırsattır. Stratejik öneri. Bu üç kök yaranın ameliyatı derindir ve genellikle tek başına yapılamaz. Terk edilme, değersizlik ve kendine ihanet travmalarının kökenine inmek ve bu yaraları kalıcı olarak kapatmak için.